Herkese selam. Bugün evde en kolay haydari mezesi nasıl yapılır? Bunun tarifini vereceğim sizlere ve tam kıvamında, tam ölçülü olarak vereceğim. İlk malzememiz beş yemek kaşığı süzme yoğurt. Beşinci. İkinci malzememiz bir buçuk yemek kaşığı normal yoğurt. İsteyen normal yoğurt koymayabilir de. Hani bazıları sadece süzme yoğurttan yapıyor ama böyle daha kıvamlı ve güzel bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Önce şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bir tutam ince kıymış olduğum dereotunu ilave ediyorum. Bu arada beyaz peynir koyanlar da var. Hani daha böyle lezzet verdiğini düşünürseniz, severseniz de beyaz peynir de ilave edebilirsiniz. İsteğe bağlı. Ben tercih etmiyorum açıkçası. beş altı diş de sarımsağımı içerisine rendeleyeceğim. Sarımsak miktarı tamamıyla de sizin damak tadınıza kalmış. Bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Tavamıza bir buçuk yemek kaşığı tereyağı koydum. Tereyağım eridi. Bir buçuk yemek kaşığı da nane ilave ediyorum. Nanemi de kesinlikle de yakmıyoruz. Haydarimizin içerisine döküyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Diyorum. Buzdolabına koyacağım. iki saat dinlendireceğim. Haydarimizi buzdolabında da soğuttuk. Tabağımıza da aldık. Dereotu, biraz da zeytinyağı gezdirdim üzerine. Gerçekten nefis gözüküyor. Kıvamını da merak edenler varsa şöyle kıvamında bakın göstermek istiyorum. Daha ne olsun arkadaşlar. Gerçekten kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ailemize katılın, yeni tarifleri kaçırmayın. Videolarımızda birçok pratik yemek tarifini böyle anlatımlı ölçüleriyle de bulabilirsiniz.